Selam aleyküm, hayırlı günler, hayırlı vakitler değerli izleyicilerim, abonelerim. Ben Halime, Halime'nin hayaline hoş geldiniz. Halime'nin köy yaşantısına hoş geldiniz. Antalya yine bir felakete az kaldı gidiyorduk yine ama Allah'tan çok kısa sürdü. Çok kısa sürdüğü halde bakın bu saat oldu, dolu hala erimedi. Çok yakınımıza yıldırım düştü. Haberlere çıktı. Çok yakın bir yere yıldırım düştü. Çünkü hatta ben bile korktum. Çocuk Zeynep akşamleyin elektrikler gitti. Kucağıma geldi. Çok korktuğu için anne çok korkuyorum dedi. Hatta birisi, yıldırımın birisi, o kadar büyük yakın ses geldi ki ben bile korktum. Bakın doluların büyüklüğüne bakın.
Buz gibi buz.
Ben 1.78 boyundayım. Yani düşünün şu elimin büyük, ben iri bir insanım. Bakın elimdeki şu yani büyüklüğüne bakın dolunun. Ama tabii daha büyükleri de vardır. Görüyorsunuz bu yani bizde bu sera bölgesi çok olduğu için, sera bölgesinde yaşadığımız için bizim için böyle şeyler felaket anlamına geliyor. Her yer naylon. Bu naylonu deler, içindeki sebze tamamen gider. Seraları yıkar. Yani büyük bir zarar olur. Cenab-ı Allah'ım afetinden korusun yani. Mart'a girdik ve Antalya'da böyle bir dolu. Bebeğim, ayakların ıslanacak. Bakın su, yağmurun yağdığı yerler. Buz. Rabbim afetinden korusun ya. Herkes emek emek uğraşıyor çoluğu çocuğu için. Ve benim koyunlar da bağırıyor.
Arkadaşlar iyi mi?
Salınmak istiyorlar. Dışarı salacağız. Ben biraderin oraya gidiyorum. Büyük biraderimin, gelinimizin Burdur Karamanlılı. Dün dedesi vefat etti.
Bak arkadaşlar bakın.
Hayır annem, sakın bebeğim, bak sen çocuksun, boğazın şişer ya.
Ya
Hayır annem, yenmez. Hayır.
diye.
Sen boğazın ağrır annem. Şuraya gidelim diyorum da. Bak şuraya bayağı bir yığılmış. Büyük gelinimizin dün tam annemi dişçiye götürüyorduk. Burada Lara diye turistik bir yer var. Oraya gidiyorduk arkadaşlar. Tam dönüyorduk evden oradan çarşıya doğru telefon geldi. Dedesini kaybetti gelinimiz. Ve diğer birader geldi. Onunla gittik artık annemi dişçiye götürdük. İki tane dişi, biri çürümüş, dolgusu düşmüş, kanal tedavisi, biri de dolgu yapılacaktı.
Kar gibi kar.
Oraya gittik, geldik. Buranın ucuz bir semt pazarı var. Cumartesi pazarı dediğimiz yer, sütçüler dediğimiz yerde. Göver almak için gittim arkadaşlar. 350 milyon vardı yanımda.
Şuraya bakın. Yığılmış resmen, yığılmış.
Buz gibi değil mi anne?
Oo annem bu ne? Bayağı bir dolu yağmış annem ya.
Buz gibi değil mi anne?
Hı hı.
Çok soğuk.
Bakın taşa daha yeni geldim. Laftan lafa atlıyoruz. Dedim ki anne göver alacağım. Geçen hafta değil, ondan önceki hafta, 2 hafta önce 60 liraya almıştım arkadaşlar. Göver göver dediğimiz herkes farklı şeyler söyleyebilir. Soğanın küçüğü arkadaşlar, iki elle bağlamalık soğan. 60 lira çok pahalı diyordum. Bu hafta 80 lira olmuş arkadaşlar. Sade bir yerde 70 liraya bulduk. Ben de hayatta pazarlık yapamam. Söyleyemem. Çok utanırım böyle şeylerden. 200 TL'lik aldık.
Arkadaşlar.
Zeynep'e biraz meyve aldım.
Arkadaşlar. Biz buna kar topu deriz.
Patates 22-23 lira. Evet, kartopu deriz.
Hemen yığılıyor.
Vallahi yiyeceğim de karnım ağrır diye korkuyorum.
Elleri buz gibi oldu ha. Hadi hasta olacak.
Abo. Dün buralarda biraz taş çektim. Biraz mağara ayrık ayıkladım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu sene burayı ekeceğiz. Bana bol bol dua edin. Yardımlık, kolaylık dileyin inşallah. İşte şuradan ağaca kadar şu ortadaki taş.
Alın size çiğ köfte.
Annem bir dakika dur konuş.
Çiğ köfte.
Konuşturmama, konuşmama izin ver annem ya.
Hayır.
İşte ben Zeynep'ten dolayı video çekemiyorum ya. Ne zaman gelsem her zaman yanında dibimde bitiyor. Şuradan evin dibinden bu ağaca kadar fasulye. Fasulyelerin arkasına soğan ekecektim. Her sıraya dikecektim ama acayip pahalı. Buraya en az bir 5-10 kilo gider yani. Ben 200 milyonluk aldım. Düşünün, hesaplayın. Kilosu 70 liradan aldık. İşte 3 kiloya yakın. Diğer şuradan. Şurası taşlık ve çok aşırı mağara olan yer arkadaşlar burası. Buraya bamya dikeceğim. Bamya geçen sene halde bile 60 liraydı arkadaşlar. Yani sebze de çok güzel para ediyor. Şurada bakın bir taş var. İki tane taş üstüne koydum. Diğer tarafın toprağı ve şeyi çok güzel. Otu, mağarası yok, ayrığı yok. Oraya da fıstık dikmeyi düşünüyorum. Dün hatta vatandaşın birinde fıstık gördüm. Abi dedim fıstığı ne kadar aldın? Dedi bir kilo bile yok bu dedi. 100 liraya aldım dedi. İç fıstık. İşte yani bir sürü de tohum fidan parası vereceğiz. Tabii fidanlar çıkmış Antalya'da. Toplu vardı içinde 10-15 tane ama istediğim biberden yoktu. Bir de ben çok biber attığım için de almak istemedim. Cin biber attım çünkü acı biberi çok seviyorum.
Toplu olarak içinde 15 tanesine 30 lira dedi. Tüpte var arkadaşlar, hani böyle ne deniyor ona, hani böyle bizde kalıp içine dökülen tane tane satılan biberlerden tanesine 10 lira dedi. 10 lira dedi Antalya gibi bir yerde. Almadım. Anneme gösterdim. Festikan vardı yine. 15 tanesi 30 liraya. Annem almadı. Dedi attım ben dedi. Çok pahalı dedi, almadı. Melaturalar. Şimdi biraderin oraya gidelim. Ben yine kafayı dikkatimi dağıtıyorum sürekli. Onların koyunlarını yemleyelim, devam edelim. Geldik arkadaşlar biraderin olduğu yere. Hep anlattığım o videolardaki mavi prefabrik evin olduğu yerdeyiz. Koyunları burada. Bunlar Romanov cinsi ve içinde değişik cinsler var. Koyunlara saman verirken tavuk önümüzden fırladı bakın. Bir tane tavuk ne kadar yumurta yapmış. Bir ara hani göstermiştim o videoların birinde, belki 100 tane tavuklu cibili bir sürü tavuğu vardı. Sokak köpekleri arkadaşlar. Ya bunları koruduk, koruduk, koruya koruya yani. Bir tavukla bir horozu kaldı arkadaşlar. O kadar tavuk cibi hepsi gitti. Sokak köpekleri. <coughs> Elhamdülillah. Çok yaşa diyenlere Allah razı olsun. Demeyenlerden de Allah razı olsun. <laughs> Bir sürü tavuktan bir tavuk bir horoz kaldı ve bakın buraya yumurtlamış. Bu tavuk da İngiliz kırması. Yani üretse bunlardan da olur inşallah, bakar ve üretir. Koyunları salacağız. Geç kaldık burası için. Aslında bana bir tane yular lazım. Nazlı'yı sağmayı düşünüyorum arkadaşlar da kese takıp. Kuzuları büyüdü. Çünkü normalde ben eskiden bekarlıktan koyun yoğurdu yedim. Gelinimiz Karamanlılı bizim. O bize nişanlıyken annesi gel koyun yoğurdu getirdi ve hayatımda yediğim en lezzetli yoğurttu. Ama o kadar kaç yıldan beri koyun bakarım. Koyun sütü sağmıyorum. Çünkü koyun tek başına sağdırmıyor. O yüzden bizim bu kız büyüyecek de koyun tutacak da biz koyun sağacağız. Neyse biz yemimizi verelim koyunlarımıza. Onlar yesin. Sadece şeyi çekelim dedik. Evet dedik ya, hemen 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 koyunun samanını götürüyor. Aferin kuzuma. Biz işimizi yapalım, devam edelim. Samanını, yemini verdik. Kapıyı açık bıraksınlar demişler. Onlar kendi çıkarıp kendileri yayılıp tekrardan buraya gerisin geriye geliyorlar. Ben zarara gidecek diye çok korkuyorum. Ama bunlar korkmuyor.
Romanov bakın arkadaşlar. Kuzunun Romanov'unu da boynuzda gördüm. Romanov'da bildiğim kadarıyla boynuzda olmuyor. Demek ki var bir kırmalı. Size şeyi anlatacaktım ya. Şurada bir tane cüce keçi var. Keçiyi bu yüzden sevmiyorum. Bakın içine böyle tam yemi döküyorum. İçine ulan pisliği, her şeyi pisliği yapmış. Anlayın işte. Evde onu temizleyeceğim diye uğraştım. Koyunlarla beraber bayağı bir cebelleştik, sinir oldum. Keçiyi bu yüzden sevmiyorum ya. Böyle hatılın içine çıkıp zarar ya. Resmen zarar. Bakana da Allah sabır versin. Keçi çok daha zor geliyor bana. Koyunlar o yönden çok uslu.
Keçiye bak keçiye. Nasıl yiyor?
Hı, çıkıp da yem yediği yere bak.
<laughs>
Bu benim yeğen yok mu yeğen? İşi gücü böyle çocuğun şeylik ya, zarar. Bu kadar malın içinde bir tane keçi. Cüce keçi. Şunca azıcık şey oğlak gibi, ama oğlak derim resmen. Cüce keçi. 6 bin lira, 6 milyar istiyor. Neyse. Biz eve gidelim, evden devam edelim. Size burayı da çekecektim, unuttum. Dün bu pakırlarda hiç su yoktu. Koyunlar nereden su içiyor diyordum. Bakın pakırlar bile diyeyim dolu dolmuş yağmurun. Burayı böyle bir çatı gibi yaptı.
Anne koyunu geç.
Tamam annem. Bebeğim. Lütfen annem bak dikkatim dağılıyor. Sular dolmuş. Bu evde kalmıyorlar. Benim birader çok heves ediyor ama işte yer sıkıntısı var. Evi buraya koydum. Elektriği yok, bir tek suyu aldı ama elektrik olmadığı için burada kalamıyor. Burayı da çekelim arkadaşlar. Bunları şurada bizim şu tarafta elimle gösterebileyim. Şurası mermerci. Bunların içinde sanırsam mermer gelmiş. Bakın çevrili. Vallahi süper kümes olur. Hem de bir de var ya, çok hoşuma gitti benim bu. Acayip güzel bıldırcınlık olur bundan. Genişçe yayılırlar içinde. Bayıldım. 2 tane vermişler bir de. Telle üstüne bir tane şey. Ne deniyor ona, şu çinkolardan bir kapak üstüne. Süper kümes olur. Dün de işte bunu alıyorduk. Çöpün kenarına atmışlar arkadaşlar. Yes yeni. Bakın sanırım televizyon ünitesi gibi bir şeymiş. Yes yeni. Bunu aldık çöpün kenarından. Bununla beraber şey yapacaklar, kümes yapacaklar. Burası koyun güttüğüm yerdeki büyük mandalin bahçesi arkadaşlar. Dediğim, anlattığım şey, sahibi bir ziraat mühendisi, çok akıllı. Yazınlarını satıyor, kışın mandalinasını satıyor ama bakın fırtına hep döktü. Burası daha yeni toplandı. Ama belki de yani ne bileyim üçte biri zarar. Hep yerde. Hep yerde.
Efendim anne.
Suriyeli koyunları.
İşte. Suriyeliler de aynı. Koyunları salıyorlar. Kimin bahçesine gidiyor, kimin ağacının taşını yiyor demiyorlar. Ben rahat edemiyorum. Birisi çalacak, bir yere zarara gidecek diye. Adamlar salıyor. Hiç bakan eden yok. Benim birader de o yönden geniş. Bakın biz samanı verdik. Eve doğru çıktık, yola geldik. Onlar hemen dışarı çıktılar. Çünkü keçi içine pislemiş. Bu koyun kokan şeyi yemez. Koyun oradan yem mi yer? Temizledim ama ne kadar da olursa olsun onu yıkanması lazım. Suriyelilerin koyunları arkadaşlar. Şu arkadaki koyun 300 doğurmuş. İki tanesi ölmüş. Allah'ım ne cinsler var. Şu öndeki siyah beyaz da annemin de var. Pardon, annemin de vardı bir böyle koyunu. Nazar olmasın maşallah diyelim. Göğüsleri var arkadaşlar, sanki böyle inek biciği gibi. Ben böyle bicik görmedim. Yani böyle tam tut, bızık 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 inek sağar gibi sağ. Bizimkiler gibi küçük bızık bicik değil. Kocaman bicikli. Maşallah maşallah. Koyunları salmışlar. Hiç başında bir insan yok. Hatta bakın keçisi bizim orada zeytin ağacını yiyor. Bizim sera şurası. Şuradaki zeytin ağacının dibinde keçi var ve bizim zeytin ağacını yiyor. Babam bir görecek var ya.
Beyaz.
Suriyelilerin keçileri arkadaşlar. Bakın ikiz olmuş. Oğlan birisi Halep. Kafası değmeden kulakları yerde geziyor, sürünüyor. Birisi de normal bizim burada Türkiye'deki oğlaklar gibi. Ben bu Halepleri de ilk defa gördüm, burada gördüm. Hep internette görüyordum ama böyle uzun kulaklı, şuna bakın. Kafası eğmeden kulaklar yerde sürünüyor. Bizim gibi değiller ya. Biz olsak eriniriz. Her bir elinde kese. Adamlar süte yoğurda para vermiyor. Allah Allah, keçiye pint mi yapmışlar? Atlar kaçmasın diye biz pint yaparız. Keçinin ayağına pint yapmışlar. İp yani, iki ayağını arkalı önlü bağlamışlar. Bir de ayrı boynunda bir ip var. Ama bu ip ikili, bunu dolarsa öldürür ya. Hiç boşta ya. İyi cesaret vallahi. Sen anneanneye mi gideceksin? He? Evet. Nezi abi kolay gelsin. Hanım kolay gelsin. Giderken kolay gelsin dedim, duymadınız. Ha, o zaman ben duymadım, pardon. Var mı zarar?
O teyzemgilin orayı bir gör. Yığılmış yığılmış dolu. Aha. O kadar seninki o kadar değil. Biz oraya baktık. Teyzemgilin orası felaket olmuş. Seninki erimiş. Onunki tepeleme yığılmış. Ha şeyi gördün mü haberi? Şimşek şu şeyin oraya düşmüş. Aksekillerin oraya düşmüş. Zafer'i biliyor musun sen? Değil. Şuradaki hani yol üstündeki mezarlığın orada dükkanlar var ya. Ha Hoyrazlara sattığımız yol var ya. Çatal'dan. Onun orada bir tane palmiye ağacına düşmüş.
Ben telefondan gördüm, yanıyordu da.
Ha ha oraya düşmüş. Orası o. Çeken kişiyi tanıyorum ya, oradan bildim. Evet. Allah Rabbim afetinden korusun. Bir önceki Antalya'da yaşanan sel felaketindeki buradaki bütün toprağı götürdüğünden arkadaşlar benim kuzenime ait burası, şu bizim sera, şu kuzenime ait bir sera. Toprak gittiğinden su seranın altından komple seraya doldu. Bizim bu dayımın oğlunun serasına doldu. Bakın onlar bizim serayla ikisi aynı günekte ama burası çok su dolduğu için kalkmadı. Rüzgardan da domates yatmış, toprak bembeyaz olmuş. Ne kadar vitamini varsa hepsi gitti. Gelin salatalıkla sarımsak dikmiş. Dün pazardaydık ya. Var ya, ekin doldurun her yerinizi. Bir şey alınacak gibi değil. Her şey uçmuş. Yolun açık olsun bebeğim. Anneanneyi üzme, tamam mı? Sıkılırsan anneannene söyle arasın. Köpekten korkarsın, ben seni karşılarım. Burası da arkadaşlar diğer bir kuzenime ait çeriz kokteyl koyun güttüğüm yer. Onlar da dün biz pazardayken annemi doktora götürdüğümüzde onlar da burayı ekmişler. Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin, bol kazanç versin. Hayırlı kazançlar. Burayı da çekelim arkadaşlar. Bir önce de çekmiştim yine. Yedi veren limon bakın arkadaşlar. Başında tomurcuğu var. Dolu dün ama her şeyi mahvetti. Kim ne derkenden ekmedi yani zebzesini dolu mahvedecekmiş. Başında tomurcuk çiçek var. Başında oluşan güneşten inşallah parlamıyordur. Limonu var. Bir yandan yaprak açıyor limon. Bu da limon. Gelecek limon. Bu rüzgar sesleri hep çok kötü çıkarıyor videolarımı.
Bakın bir büyük limon. Boy boy. 7 veren limon bu. Şöyle çekelim. Benim küçük biraderde de şeker çıkmış. O da aynı araştırıyor arkadaşlar. Bu ara ot, çöp, şifa, otlu şifalı bitkileri çok araştırıyorum. Şeker hastalığına ne iyi gelir diye. Yani var ya, ilk önce sağlık. Artık yeme devrimiz bitti bu yaştan sonra. Burada çok ot var ama biz bilmiyoruz. O yüzden yeni otlar öğrenmeye çalışıyorum. Şekere ne iyi gelir? Siz de biliyorsanız bana yazın. Zeytin yaprağı içiyoruz. Şalva çayı içiyoruz. Kimyon duydum. Toz kimyon duydum. Onun çayını içmeye çalışacağım. Nasıl içerim bilmiyorum. Çünkü ben kokan şeyleri pek yiyemiyorum. Tarçın var. Onu biliyor mu? Tarçını hiç içemiyorum. Da kuzenlerimin tavukları. Onların da bayağı bir tavuğu var. Eve geldim. Koyunlara yem verdim, tavuklara yem verdim, bıldırcınlara yem verdim. Kurt tavuğa baktım. İyi haberler var, kötü haberler var arkadaşlar. Bir tanesi buraya yumurtlamış tavukların. Ama bu kaç günlük, kaç gün, 3 günden beri burada bir tane bile yumurta yok. Bıldırcınları gösterelim. Bıldırcınlara yem verdim arkadaşlar. Halime ne yemi veriyorsun diyorsunuz. Bana kızacaksınız ama o hayta yeğenim var bir tek bana yem getiren. O da kaç günden beri yoktu zaten. Dün de dedesini kaybetti. Karamanlı'ya gitti. Koyunlar için aldığı süt yemi var ya arkadaşlar, onu ıslayıp veriyorum bıldırcınlara. Zararlıysa da yararlıysa da bilmiyoruz artık. Doysunlar da. Onlardan verdim. Suyunu tazeledim. Birazını yere döktüm ama tavuklar bunu yer. Keçi süt yemi arkadaşlar bu. Kurt tavuktan kötü haber arkadaşlar. Suyunu falan tazeledim. Yemini de onu da süt yeminden koydum. Ne arpa var ne buğday var. Alamadık. Yok, getiren yok. Altına 13 yumurta koyduydum. Biraz önce birini daha kırdı ama dölsüz tavukların bir ara okumuştum. Tavuklar dölsüz olan yumurtaları anlıyormuş diye. Bir tane de ben kendim attım. Doğru, 8 tane kaldı hatta. 8 yumurta var altında. 6 günü kaldı arkadaşlar civcivinin çıkarmasına. Altında çok pislemiş. Gezmediği için. Gezecek yer var ama illaki üstüne pislemiş. Kış ayı olduğu için de. Altındaki çarçabı da tekrardan değiştirdim. Bir de her şey ıslak olduğu için de çuvaldan, depodaki olan kumaşlardan koydum. Bundan kötü haber.
Koyunlar yemini yiyor. Bitirmek üzereler hatta. Onlara biraz oldu çünkü yem vereli. Nedense 300'lerin annesi sonradan geliyor ya da yaklaşmıyor. Kuzular ezilecek diye mi nedense. O doymuyor. O bazen gelmiyor, bazen geliyor. Önce giriyor mesela. Sürüden ayrı duruyor hep kuzularından dolayı. Ona ayrı süt yemi döküyorum. Normalde yem yetsin, idare edeyim, tasarruflu kullanayım diye sadece sabahtan sabaha ot dokunmasın diye sabahtan sabaha veriyorum. Bakın o gelip bağıran şu taraftaki en baştaki 300'lerin annesi. Lady'miz burada. Bir sokak köpeği arkadaşlar. Bir ara kısa videolarda da paylaşmıştım. 9 tane yavrusu vardı. Şu anda 2 tane dişi yavrusu kalmış. Ya almışlar ya ölmüş. Benim buraya yerleştiler arkadaşlar. Çünkü ben vicdan yani görünemezlikten gelemiyorum. Kendi hayvanlarımı hani idare, kıt kanaat geçindirmeye çalışıyoruz ama bunlara da ekmek attığım için benim buradan gitmiyorlar. Bacının orası dediğim yere de arkadaşlar 2 tane yumurta yapmışlar. O da kaç günden beri, bir tanesi 3 günden beri duruyor. Bir tanesi bugün yumurtlamış. Onu da sanırım şu sarı tavuğum yumurtlamış. Evet, Lady'nin yavrusu büyüdü bunlar. Sahiplendik arkadaşlar. Dua edin inşallah ben de bakabileyim. İnşallah hani aşı yaptırmaya falan gücüm yok. Gençlik aşısı olması gerekiyor. Bir ara biliyorsunuz 2 tane yavru almıştık. Yine sahiplenmiştik sokaktan. Gençlik aşısı yaptıramadığım için ikisi de kaybettik. Hani bu yüzden bakmak istemiyorum. Yoksa ben hani köpek kediyi çok severim. Aşısızlıktan ölüyorlar. İsimlerini sarı olanınkini Çakal koydum. Gel. En çok sevdiğim de benim hani videolarda da gösterdiğim. Bakın. Siyah olan da burada. Onun adını da annesinin adını Lady koydum. İçeride annem sabah geldiğinde kapıyı açık bırakmışlar. Sabah geldiğimde ikisi de kapıda yatıyordu arkadaşlar. İnsan hep diyorlar yani köpek bile yediği kapıya, ekmek yediği kapıya nankörlük etmez diye. İkisi de kapımı bekliyorlardı, evimi koruyorlar. Gece çünkü hep ürüdüler, duydum. İnşallah dolu da kalmazlar diye düşündüm. O kaldıkları seranın orada seraya gidiyorlar. Çünkü arada bazen gidip geliyorlar.
Ekmek atıyorum. Hani yemek artı olursa atıyoruz. O da yemek ancak kendimize yetecek kadar yapıyorum ama yine de ekmek falanla ekmekle doyurmaya çalışıyoruz. Su zaten dışarıda da var. Normal sokak köpekleri içsin diye, gelsin kedi köpek içsin diye dışarıda da var, içeride de var. Sularını devamlı dolduruyorum. Tavukları saldık. İçeride yeşillensinler, güneşlensinler diye. Hava serin. Akşam dolu yağdı ama maşallah günlük güneşlik oldu Antalya. Bili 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 bili. İki tas bunlara da süt yeminden döktüm. Doymuyor tavuk, tavuk doymuyor. Şu anda çok az yumurta var. Normalde bakın ibikleri, her şeyleri büyüdü. Lohmanlarım bile çok güzel oldu. Ama işte illaki arpa, buğday, mısır yem yiyecekler ki öyle yumurtlasınlar. Ya da bilmiyorum, belki hani anca vakit gelir. Anca yumurtlayacaklar. Bir ara çünkü 5-6 tane yumurtaya çıktılar. Şu ortadaki siyah tavuğum var arkadaşlar bakın. Şu, o da yumurtluyor artık. Üçü de şu anda siyahlarımın üçü de yumurtluyor. Beyazlarımda var 2-3 tane yumurtlayan. Farklı farklı görüyorum. Lohmanlarımdan da bir tanesi yumurtluyor. Horozlarımız orada. Bu videoyu burada bitirelim. Başka bir önce açacağım videonun kapanışını yapacağım. Orada sizinle ilgili bir şeyler paylaşmak istiyorum. O videodan devam edelim. Instagram hesabım var. Halime Fidan 07. Başına da koymaya çalışacağım. Beni oradan da takip ederseniz sevinirim. Çünkü orada daha çok paylaşım yapıyorum. Videoların yüklenmesi, düzenlemesi çok uzun vaktimi alıyor ve boş vaktim olmadığı için video çekemedikçe de bazen de canım sıkılıyor. Dün mesela ne videosu attım ha? 300'lerin doğum yaptığı videom izlendi. Oradan 11 tane abone geldi. Hani yapsan gidecek ama benim vakitsizlikten, işte böyle mutsuzluk, bazen hani insana bir çökme hali geliyor ya. Ondan dolayı sanırım da biraz hani çekme isteği olmuyor bende, video çekme isteği olmuyor. Hani yapsak abone gelecek, izlenecek. Çünkü ben de en çok keyif aldığım şeylerden birisi YouTube izlemek. Özellikle işte Samet'in ineklerini izliyorum. Çok hoşuma gidiyor çünkü Jersey sığırı ırkı. Ondan sonra yumurta toplama videolarını izliyorum. Onları devamlı izliyorum. Yani YouTube'u yapmak istediğim bu yani. İnsanlar izliyor gerçekten. Çünkü çok keyif alıyorum pazar videolarından. Kendim de yapmaya çalışacağım işte bu sene inşallah Allah'ın izniyle pazarcılık yapacağız. Yine hayvancılığa devam edeceğiz. Tabii yine bol bol dualarınızı istiyorum. İnşallah onlara bakabilirim. İnşallah da bir hayırsever var. Ona söyleyeceğim, abla böyle böyle işte iki tane sokaktan köpek sahiplendim. İkisi de dişi, kısırlaştırabilir miyiz? Ya işte onlara bakabilir miyiz diye.
İnşallah bana yardımcı olurlar. Benim aracım da yok bunları aşılatmaya götürecek. Çünkü veteriner sorduk bir ara, bir tanesinin aşısı arkadaşlar 950 TL. 950 TL iki tanesi, düşünün artık. Ben gıt kanaat geçinen bir insanım. Allah'ıma çok şükür. Rabbime çok şükür. Allah olmayanlara versin. Başımı sokacak bir evim var. Hatta dün ne olduysa çakala, renginden dolayı çakal diyorum. Çünkü çakala benzetiyorum. Aslında daha çok sırtlana benzettiğim için ama sırtlan demek biraz abes kaçtı. Biraz hani farklı geldi bana. O yüzden adını çakal koydum. Ne olduysa ayağının sol tarafının kalça kemiğinin üstü şişmiş. Yürümesinde bir sıkıntı arıza yok ama ne olduysa, başka bir köpek mi daladı ne yaptıysa ayağı şişmiş. Neyse, kapanışı bile yapamadık. Bayağı bu video uzun olacak. Beni izleyenler kendini belli ederse, yorum yazarsa çok sevinirim. Nereden izlediğini zaten bazı abonelerimi biliyorum. Onları artık her şeyinle tanıdım. Çünkü ben de onları merak ediyorum. Onlar biliyor zaten onları bildiklerimi. Beni izleyenler var, yeni izleyenler neredesiniz, isminiz ne? Bazıları mesela farklı bir şeyler yazıyor, onları bilemiyorum. Nereden izlediğinizi söylerseniz ben de çok memnun olurum. Hani hangi iller izliyor, beni takip ediyor diye merak ettiğim için sordum, söyledim. Tabii ki yine de fikirleriniz varsa Halime şöyle yap, Halime böyle yap derseniz çok daha memnun kalırım. Bana ne, ben derim bana para lazım değil. Herkes der ya akıl verme, para ver dedikleri hikayede ben de tam tersi. Bana akıl da lazım arkadaşlar. Çünkü çok aşırı unutkanım. Konuşurken bile fark ediyorsunuzdur. Unutuyorum her şeyi. Doktora tabii ki gitmem gerekiyor ama işte o da bir ihmalle geliyor. Şu anda zaten o şifalı otlardan da B12 vitaminine en iyi yarayan otları araştırma içerisindeyim. Balık bile, hamsi bile 100 lira olmuş arkadaşlar. <laughs> Neyse, herkes zaten sıkıntı içerisinde Halime. Allah yardımcısı olsun garibanlara. Bu videonun da sonuna gelelim. Videomuz çok uzun olacak. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bana da dua edin. Beğenip abone olmayı da unutmayalım lütfen. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.